Ergenliğe giren gençlerin beyinleri neden ebeveynlerinden farklı çalışır? Ergen beyinleri yetişkinlerden farklı davranır. Bunun arkasındaki bilimsel gerçek şudur. Yaşlandıkça nöronlar miyelin adı verilen yağlı bir madde tarafından giderek yalıtılmaktadır. Bu onların bilgiyi daha hızlı iletmelerini ve daha karmaşık beyin süreçlerini gerçekleştirmelerini sağlar. Ancak bu süreç beynin arkasından başlar ve öne doğru ilerler. Yani beynimizin farklı kısımları farklı hızlarda gelişir. Ödülle ilişkili alanlar, örneğin ventral striatum, öz kontrol ile ilişkili alanlardan yani prefrontal korteksten daha hızlı gelişir. Ergenler ayrıca limbik sistemlerinde de önemli değişiklikler yaşarlar. Beyninizin duyguları kontrol eden kısmı, beynin duygu odaklı kısmı ile rasyonel kısmı arasındaki bu gelişim farkı, ergenlerin neden daha fazla ruh hali değişimleri yaşadığını ve neden risk alma veya bağımlılık yaşama olasılıklarının daha yüksek olduğunu açıklamaktadır. Ergenlik yetişkinlerle karşılaştırıldığında